Şimdi bu enformasyonun dolayısıyla çeşitliliği, tekrarı ve gürültüsünün olmaması gerektiğini söyledik. Tabii bu gene sosyal ilişkilerimizin içinde, bu sadece sosyal ilişkiler değil, bir organizasyonun içinde, bir yapının içinde, bir structure'ın içinde pek olamayacak da bir şey. Yani bir enformasyon mutlaka içinde bir tekrarla, içinde bir çeşitlilikle, içinde bir gürültüyle geliyor bize. Bu türden bir süzgeç veya süzme yapabilmemizin sistematiği diye tanımlayabileceğimiz son bin dokuz yüz doksanların sonrasında, iki binlerden sonra son on on beş yıl, yirmi yılda çıkan bir yaklaşım biçimi, karar verme süreçlerinde bir yaklaşım biçimi halinde de modelleştirilen zihinleştirme, zihinselleştirme diye çevirebileceğimiz e, mentalization denilen bir model ortaya çıkmış durumda. Neye bakarak? Bu enformasyon teorisine bakarak ve oyun kuramındaki, oyun teorisindeki bir takım gerçek hayata uymayacak şekilde olunan ögeleri bertaraf ederek daha karar vermemizin sosyal gerçeklikle olan ilişkisini kurabilmemizi sağlayacak bir model haline dönüştürülmüş durumda. Bu zihinselleştirme diye Türkçe'ye çevirebileceğimiz ya da işte mentalization denilen şey, yani Türkçe'de akıl diye de çevrilebilir ama biz aklı daha önce nasıl kullanmıştık hatırlayacaksınız. Rasyonalite olarak, rasyonalitenin Türkçesi oranlamanın, oranlı düşünmenin Türkçesi olarak tanımlamıştık. Dolayısıyla buna zihinselleştirme dememizde bir sakınca yok Türkçe'ye çevirirken. Zihnin bilişselleştirme de diyebiliriz ama kognisyon, işte psikolojideki bilişsel gelişme kuramları falan diye karışabilir bunlar. Dolayısıyla zihinselleştirme demekte yarar var. Çünkü zihinselleştirme denilen kelime Türkçe'de başka alanlarda pek kullanılmıyor. Mesela psikolojide pek kullanılmıyor, sosyolojide pek kullanılmıyor. Bu karar verme alanlarında uygun kaçacak mentalizasyon dediğimiz olgunun yerine, yani ya da onun karşılığında. Şimdi mentalizasyon demek aslında empatik bir durum yaratmak demek. Bir başkasının zihnini okumak veya bir başkasının zihninin hareketlerini bir şekilde anlamaya çalışmak demek. Çünkü karar vermekte eğer enformasyon bize gerekiyorsa ve bu içinde gürültü, işte tekrar ve çeşitlilik taşıyorsa ve bunlar da belirsizliğe yol açıyorsa ve bunlar da olasılık hesaplarımızı biraz zedeliyorsa veya sakatlıyorsa demek ki bunları giderici bir süreç yaratmamız lazım. Bu süreci de yaratamayız. Çünkü sosyal hayatta bu gürültüler, bu işte tekrarlar, bu çeşitlilik devam edecektir. Buna biz maddi olarak gücümüz de yetmez. Çok böyle net bir enformasyon almaya. Ha, dolayısıyla ne yapmamız lazım? Bütün bunların süzgeci olarak kullanabileceğimiz veya bütün bunların dezavantajlarını avantaja, yani enformasyona dönüştürebileceğimiz bir süreç, başkasının zihnini okumak. Yani karar verirken diyelim ki karar verdiğimiz kişilerin zihnini okumak ya da karar verdiğimiz durumun zihinsel yapısı, bazı durumlarda nesnel bir durum olabilir bu. O zaman da onun teknik yapısı, onun bir işte mesela bir sınıf dediğimiz zaman burada her ikisi de vardır, değil mi? Teknik bir yapı da vardır. İşte duvarlar, tavan, ışıklandırma, sıralar vesaireler. Bir de sizlerin tek tek zihinsel yapıları vardır. Dolayısıyla hem teknik yapıyı, eğer bir mekansa veyahut da bir nesnel bir durumsa, eğer insani bir durumsa da veya insani bir ögeyse de onun zihin yapısını okumak. Bu empatiyle olabilecek bir şey. Yani kendini onun yerine koymak. Başka türlü zihin okunmaz. Mesela beden dili dediğimiz ya da işte çevresel olarak bu self-presentation denilen Goffman'ın o ünlü kitabında yazdığı gibi bir insanın kendini mesafelerle tanımlaması. Mesela kültürel mesafe dediğimiz mesafeler vardır. Diyelim ki Amerika'ya gittiğinizde bir insana böyle on beş santim falan yaklaşamazsınız. Aranızda bir metre olması lazımdır. Arabistan'a gittiğiniz zaman da onu kucaklayabilirsiniz de dolayısıyla. Türkiye'ye geldiğinizde on beş santim yirmi santime iner o sosyal mesafe. Bazı durumlarda sıfıra da inebilir. Dolayısıyla bu sosyal mesafeler aslında neyi göstermektedir? Bu enformasyonun gürültüsünü, çeşitliliğini ve tekrarını göstermektedir. Onları yok etmek için bu sosyal mesafeleri anlamak teknik anlamda ya da insan zihinlerinin hangi koşulda nasıl ya davranabileceğini anlamak kültürel olarak, eğer hiç kimseyi tanımıyorsak ve ampirik bir e, enformasyon veya dataya sahip değilsek, ampirik bir dataya sahip değilsek veyahut da araştırma yapmak, değil mi? Yani zihinsel araştırmalar yapmak, sosyal psikolojik araştırmalar yapmak, o kişilerin grup içindeki davranışlarına bakmak, tek başına kaldıklarında davranışlarına bakmak. Otoriteryen Kişilik benim derlediğim bir kitap bu. Burada dört tane bir insan bir grup içinde nasıl karar veriyor denilen soruyu cevaplayan laboratuvar, sosyal laboratuvar testi veya laboratuvar deneyi dediğimiz deneylerin yapıldığı dört kişinin, Sanford'un, Milgram'ın, Muzaffer Şerif'in, Ve Asch'ın deneyleri var. Ayrıntılı anlatımı var burada. Bu kitapta demin söylediğimiz gibi empati kuracaksak ya da zihinleri okuyacaksak, karşımızdaki zihinleri okuyacaksak başvurabileceğimiz bir takım referans noktaları bunlar. Bir grup içinde bir insan nasıl davranıyor? Mesela çok kısa bir biçimde Milgram'ın elektroşok deneyini anlatayım size. Ee, o zaman karar verebilirsiniz bu zihin okuma dediğimiz şeyi, zihinselleştirme denilen şeyi. E, diyelim ki bir zihnin bir grup içinde veya tek başına nasıl davrandığını anlayabilmenin anahtarlarını bilirsek. Şimdi Milgram bir laboratuvar deneyi yapıyor. Maksadı insanların emre itaatlarını ölçmek. Yale Üniversitesi'nde bir deney hazırlıyor. Bu deney enteresan bir deney. Bir odayı ikiye bölüyor birbirini görmeyecek şekilde ama arada bir kapı var. Bu bir kısmına bir elektroşok cihazı koyuyor. Elektroşok cihazı ne demek? Üzerinde voltajları gösteren manivelalar var. İşte elli volt, yüz volt, iki yüz volt, üç yüz volt, dört yüz volt, beş yüz volt. iki yüz ellinin üstündekiler biliyorsunuz insanı öldürebilen voltlar bunlar. Veya iki yüzün üstünde neyse. Bir işkence makinesi gibi bir şey düşünün. Böyle hep duyuyoruz ya böyle elektrik vermek insanlara falan filan diye. Onunki gibi bir şey düşünün. Bir tarafta o var. Öbür tarafta da bir kişi var. Ve elektrotlarla bağlanmış durumda bu makineye, göğe. Ama aslında ortam yalan. Yani ortamda ne elektrik makinesi var ama kendisi böyle çalışmayan bir makine olarak duruyor. Ne de öbür tarafta bir kişiye bağlanmış elektrotlar var. Var ama onlar da tesirsiz elektrotlar aslında. Yani orada kurban dediğimiz kişi, elektrotlarla bağlanmış olan kişi, deney yapanın arkadaşı, deney yapanın asistanı. Sıradan insanları çağırıyor Milgram bu voltaj makinesinin önüne oturtturup verdiği emirleri bakalım nereye kadar dinleyecekler, nereye kadar uyuyacaklar diye bir ölçüm yapabilmek için sıradan insanları çağırıyor. Diyor ki onlara bir pedagojik araştırma yapıyoruz. Bu pedagojik araştırma insan öğrenmesinin ufuklarını genişletecek. O kadar genişletecek ki bu araştırmanın sonuçlarından çıkan uygulamaları yapmaya başladığımız zaman bütün insanlar her şeyi çok rahatlıkla öğrenebilecekler. Dolayısıyla siz bu araştırmanın deneyi olarak bize yol göstereceksiniz. Bizim size söyleyeceğimiz şeyleri yapıp yapmamanızla ilgili olarak karar vereceğiz. Eğer siz öbür taraftaki kişinin ezberle dediğiniz on tane kelimeyi sırasıyla size tekrar edemezse her yaptığı yanlışta istediğiniz bir manivelayı seçip istediğiniz miktarda bir şok vereceksiniz ona, elektrik şoku.
O da bir ceza alacağı için öğrenecek ve dolayısıyla bir daha yanlış yapmayacak. Ve dolayısıyla biz bu voltajın öğrenmekteki olan etkisini ölçmek için sizi çağırmış bulunuyoruz. Yapacağınız ulvi bilimsel bir katkı olacaktır dünyaya diye bir anlatım yapıyorlar. Sıradan insanlar, ev kadınları, işte muhasebeciler, bir yığın insan böyle gündelik hayatta çok şefkatli, çocuğuna fiske bile vurmayan, bir şiddet gösterisinde bulunmamış olan insanlar bunlar. Özellikle de bunlar seçiliyor. İşte oturtuluyor voltaj makinesinin önüne. Arkada da kişi bir kelime çiftleri veya kelimeler veriliyor. on dakika veriliyor. Ezberle bunları deniyor. Adam ezberliyor göya ve oradaki voltaj makinesinin önünde oturan o sıradan vatandaş soru sormaya başlıyor bu kişiye. Acaba öğrendi mi, öğrenmedi mi diye. E tabi arada sırada yanlışlar yapıyor öbür taraf. Kasti olarak. Aslında bir elektrik mekanizması yok demin dediğim gibi ama bağırışlar, çağrışlar, işte kayıt altına alınmış bilmem ne falan filan, sanki elektrik verildiği zaman çıkan sesler çıkıyor falan filan karşı taraftan. Ama böyle bir olay olmadığı halde yalansı bir ortam, düzenek bu, laboratuvar düzeneği. Ve şaşkınlıkla ortaya çıkmış ki sıradan şefkatli, şiddet olaylarına hiç karışmamış kişilerin yüzde doksanına yakını dört yüz volta kadar çıkabiliyor ceza verirken, ulvi bir şey yapıyorum diye, bir öğrenim veya bir pedagoji bilim alanına katkıda bulunuyorum diye, oradaki bir işte bu işin uzmanı olan kişiden emir alarak ya yanlış yaptı şimdi ne yapacaksın, voltajı yükselt vesaire dediğini dinleyerek gündelik hayatında yapmayacağı kadar yüksek düzeyde bir şiddet kullanımı sergileyerek dört yüz beş yüz ki iki yüzün üstü insanı öldürüyor. Onun bile farkında değil. O bilgiye bile sahip değil. Dolayısıyla ortaya şu çıkıyor. Eğer bir uzman veya bir otorite sahibi bir kişi veyahut da güvenilebilecek veyahut da izinden veya peşinden gidilebilecek bir kişi varsayılıyorsa emir veren, buyruk veren, sorgusuz sualsiz ulvi bir amaca yönelik olarak herkes bir toplumda, ki bu Amerikan toplumu, bin dokuz yüz ellilerdeki Amerikan toplumu, emre itaat ediyor, otoriteye uyuyor. Ve dolayısıyla işte bu Adorno'nun bin dokuz yüz ellilerde otoriteryen kişilik diye ortaya attığı, Sanford'un daha doğrusu, Adorno değil, Sanford'un ortaya attığı otoriteryen kişilik durumu bariz bir biçimde toplumun en demokratik, en şefkatli, en şiddetten uzak insanları içinde bile özel bir yer edinmiş durumda. Yani Sanford'un veya Adorno'nun deyişiyle söylersek herkes bir derece, derece derece ama bir yere kadar faşist. Yani eğer otoriteyi ele geçirirse kendi altlarını böcek gibi eziyor, otoritenin altına girerse de böcek gibi eziliyor. Otoriteryen kişilik demek bu.
Tabii bu çok ürkütücü bir şey. Yani Amerikan toplumu için o bu deneyler ki on binlerce, yüz binlerce insana yapılmış olan bir deney bu. Böyle yüz kişiye, beş yüz kişiye falan uygulanmış değil. Çok büyük bir deney. beş altı yıl sürüyor. Hatta Norveç'te, İngiltere'de, Türkiye'de aynen olmasa bile bazı durumlarda Çiğdem Kağıtçıbaşı'nın uyguladığı araştırmalarda falan da uygulanmış durumda. Sanford'un yaptığı otoriteryen kişilik testleriyle birlikte. Dolayısıyla ortaya Nazi Almanya'sında o e, gayet e, munis, şefkatli ve e, hiçbir şeye karışmayan Alman halkının e, Hitler'in altında nasıl bir kaz adımlarıyla yürümeye başladığını, hiçbir ideolojik bağları olmadığı halde o düşünceyle izah ediyor bu. Dolayısıyla da eğer biz bir karşı zihni okuyacaksak, karşı zihnin ne yapabileceğini anlamaya çalışacaksak karar verirken bu tür uç ögeleri de ve bu tür özellikleri de bilmemiz gerekiyor. Bu Sanford'un otoriteryen kişilik deneyi veya da işte skalasını, F skalasını uygulaması, Milgram'ın bu anlattığım deneyi, Muzaffer Şerif'in otokinetik deneyi ki Muzaffer Şerif bir Türk ve Amerika'nın en büyük sosyal psikologlarından biri. Şu anda ölmüş durumda. bin dokuz yüz kırk yedi yılında e, Dil Tarih Coğrafya Fakültesinden atılmış bir kişi. Amerika'ya gidiyor ve Amerika'nın e, neredeyse ilk üç sosyal psikoloğundan biri oluyor. Onun bir deneyi, otokinetik deneyi ve Asch'in de çizgi deneyi diye adlandırdığımız ama özelliği şu: yetkeyle veya grup içinde insan nasıl davranıyor? Grubun normlarına mı uyuyor yoksa kendi kişiliğini mi koyuyor ortaya? Kendi gördüğüne mi inanıyor yoksa grubun böyle gör dediğine mi inanıyor gibi deneyleri gösteren bir kitap bu. Şimdi bir başka daha yeri gelmişken söyleyeyim, ben bunu çok kullanırım. Bu strateji konularında bilgilenmek istiyorsanız çok yararlı bir kitap bu Türkçe. Ben bayağı da kapsamlı bir kitap. Şu Lawrence Freeman'ın Strateji denilen kitabı ki böyle bin sayfalık falan bir kitap. Bütün strateji denilen olguyu tarihin ilk dönemlerinden alarak Roma'dan, işte eski Yunan'dan, Roma'dan, hatta zaman zaman Osmanlı falan da bahsediyor. Stratejilerin nasıl geliştirildiğini, özellikle savaş stratejilerinin, Clausewitz'in nasıl stratejiler kurduğunu ve bizi ilgilendiren kısmı da son üç bölümü, e, rasyonelite altında karar almak denilen şeyin tarihsel bilgilerini veriyor. Tarihsel bilgilerini verirken de aynı zamanda bizlere tanımlıyor bunları. Yani demin işte oyun kuramı vesaire falan filan da bahsettiğim şekliyle onlarla ilgili hem tarihsel bilgiler veriyor hem de o e, oyun kuramını tanımlayarak bize öğretiyor. Dolayısıyla bu e, Lawrence Freeman'ın, Friedman'ın Strateji ve işte benim derlediğim bu Otoriter Kişilik kitabı ek kaynak olarak kullanılabilir. Şimdi demek ki bu mentalizasyon dediğimiz şey başka bir zihni okurken o zihnin içinde bulunduğu durumu da ele alıyor. İşte grup içinde mi yoksa grup dışında mı, tek başına mı, birkaç kişiyle beraber mi diye sorulara cevap veriyor. Ve bir mantalizasyon biçiminde bir tanım yapmaya başlıyor. Ne tanımı? Karşı kişinin veya karşı durumun, yani ya da bulunan durumun, bir mekansa bu bir mekanın, bir kişi ise bu bir kişinin teknik veyahut da insani zihnini, yani kognisyonunu, bilişini anlamaya çalışıyor. Bunun için üç aşamalı bir durum izliyor. Bir şekilde mantalizasyon dediğimiz olgunun bir başka zihni okurken neler yaptığıyla ilgili olarak e, baktığımızda üç tane e, işlem yapması gerekiyor. Birincisi, bir kişinin zihnini oluşturan ilk ve en önemli durum inançlar. Bir kişi inançlarıyla var oluyor. Bu dini bir inanç olabilir, bir bilimsel inanç olabilir, bir mesleki inanç olabilir, herhangi bir inanç olabilir. Ve burada bilişsel çelişki dediğimiz Festinger'ın kognitif dizonans dediğimiz sistemine bakıyor. Bu sistem ne? Mesela inancınız var. Diyelim ki dini bir inancınız var. Ben size değiştir inancınızı desem bana gülersiniz. Ben size beş bin lira veriyorum değiştir inancını desem gene gülersiniz. Ben size on bin lira veriyorum değiştir inancını, Müslümansın Hristiyan ol desem gene belki gülersiniz. Ama ben size on milyon dolar veriyorum değiştir inancınızı dediğim zaman değiştirirsiniz. Bu büyük bir ihtimalle, tabii bu gerçekleştiremeyeceğimiz için sonuçlarını <laughs> bilemeyiz ama büyük bir ihtimalle böyledir. Eğer siz bir bilişsel çelişki içindeyseniz, inanç ve inançsızlık ya da bir başka inanca geçmek diye bir ikilemle karşılaşmışsanız, geçmenin mükafatı oranında o bilişsel çelişkiyi çözüp yeni bir dengeye ulaşacak bir zihinsel yapıya sahipsiniz. Bilişsel bozulma veya işte kognitif dizonans dediğimiz şey böyle bir şey. Mükafatın sizi tatmin edici gücüne oranla inancınızdan vazgeçebilirsiniz. Merkezi bir tutumunuzdan vazgeçebilirsiniz. Bir yerden bulunmaktan bir başka bir yere doğru değişim sağlayabilirsiniz. Mesela ben size git Hakkari'de bir köyde yaşa desem hayır dersiniz. Yani şu anda ben dersiniz başka bir durumdayım. Ben gene beş bin lira versem hayır dersiniz. on bin lira desem hayır dersiniz. Ama beş milyon dolar desem gidersiniz. Ve dolayısıyla da bu bilişsel dizonans, yani bilişsel bozukluk, bilişsel denge kuramları denilen kuramlar bunlar sosyal psikolojide.
Bu inanç dediğimiz mantalizasyon veya zihinselleştirme dediğimiz karar verme sürecinde kullanmamız gereken en önemli enformasyonları ve bunları değiştirmenin yollarını bize veriyor birinci olarak, birinci işlem olarak. Mentalizasyon yapacaksanız ya da bir zihni inceleyecekseniz, zihni okuyacaksanız ona göre karar vereceksiniz. İlk önce o inançlarla ilgili olarak analiz yapıp gerekirse de o inancı değiştirmek için bir mükafat sunacaksınız. Bu olabilir veya olmayabilir. Bu empatik yaklaşım da deniyor buna ama bu empatik yaklaşım tabii bir psikolojik durum. Biz daha çok enformatik bir durumdan bahsediyoruz şu anda. Enformasyonla ilgili bir durumdan bahsediyoruz. İkinci zihinsel yapının okunması gözlemlediğiniz davranışlar, karşı tarafın gözlemlediğiniz davranışlar. İnanç insanın içinde veyahut da pek manifest etmediği, beyan etmediği durumlarda ortaya çıkıyor. Bunu biraz kaç-, kazımanız lazım. İşte bu kitaptaki bu deneyler bu inançları veyahut da merkezi tutumların ne zaman değiştirilebileceğini, ne zaman değiştiğini, ne zaman vazgeçildiğini, ne zaman sıkı sıkıya sarılıldığını anlatan deneyler. Dolayısıyla ikinci işlem ise gözlemlediğiniz davranışlar. Mesela işte bir kişi çok dakik olarak yemek yiyor. Sabah kahvaltısı saat yedide yapıyor. Öğlen yemeğini her gün on ikide yiyor. Akşam yemeğini her gün altıda yiyor. Her gün. Bu gözlemlediğiniz bir davranış. Nedir bunun zihni? Bu kişinin zihni tutarlılık, değil mi? Çok tutarlı. Güvenebilirsiniz dolayısıyla. Ve dolayısıyla da ondan alabileceğiniz enformasyonu veya o enformasyonu kullanabilirsiniz. Neden? Çünkü gözlemlediğiniz davranışlar çok tutarlı. Hiç aksamıyor. Alışkanlıklarına bakarsınız, yemek yeme tarzına bakarsınız, konuşma tarzına bakarsınız, kararlarını değiştirip değiştirmeme tarzına bakarsınız ve dolayısıyla da o kişiyle ilgili olarak bir zihin okumaya kalktığınızda bu tür durumlarda bir tutarlılık görüyorsanız bir güven unsuru haline dönüşür bu. Nitekim istatistikte güvenirlik dediğimiz şey budur. Bir ölçüm aletinin ölçtüğü şeyle ilgili olarak güvenilir olmasını tutarlı bir biçimde hep aynı şeyi ölçmesiyle ortaya çıkarttığı bir durumdur. Güvenirlik ya da reliability dediğimiz katsayı. İstatistiki bir şeydir aslında bu. Üçüncüsü ise o kişinin söylemleri, kullandığı dil ve kodlama biçimleridir. Birincisi inanç, İkincisi gözlemsel davranışları, üçüncüsü de kodlama biçimleri, kullandığı dil, söylem, ifade tarzı. Dolayısıyla bir zihni okuyacaksanız bu üç durumun analizini hemen yapmanız lazımdır veya hemen tabii değil, bazı durumlarda bir zaman alır.
Ama e, karar verebilmeniz için gereken enformasyon bu üç tane öbekte, anlaşılması gereken üç öbekte gizlidir. Enformasyonun çeşitliliği, enformasyonun tekrarı, enformasyonun gürültü haline dönüşmüş kısmı bu üç tane zihinsel durumun çözümlenmesine bağlıdır. Ve dolayısıyla da bir şekilde bu yapılar, yani bu mentalizasyon dediğimiz zihinsel yapı bugün dünyanın en önemli istihbarat örgütlerinde kullanılıyor. İşte duyuyorsunuz mesela insanların işte kafasına çip takacaklar da onları yönlendirecekler falan diye bu aşı maşı da da çıktı ortaya. E, bu tür paranoyalara yol açıyor hatta. E, yani e, zihnin yönlendirilmesi daha kolay zihnin analizinden, değil mi? Yani bir zihni yönlendirebiliyorsanız onu zaten analiz etmenize de gerek yok. Çok kolay bir biçimde o zihnin size vereceği enformasyon ve sizin tarafınızdan verilen kararları yerine getirip getirmeyeceğiyle ilgili bir kuşkunuz kalmaz. Ama yönlendirmek denilen şey çok zor olduğu için biz genellikle yapılan da zaten bu zihnin analizini yapıyoruz. Bu inançlar, inanç dediğim sadece yani işte dini inanç değil, her türlü inanç. Bunlara bir şekilde zaman zaman ön yargı diyebiliriz. Zaman zaman alışkanlık diyebiliriz. Zaman zaman insan zihninde bulunan tortular diyebiliriz. Geçmiş hayatından gelmiş vesaire. Ne dersek diyelim, bu tür bir yapının aynı zamanda davranışlara dönüşen yapının, yani gözlemlenen davranışlara dönüşen yapının ve üçüncü olarak da dilin, kullanılan beyan biçiminin. Bu ne mesela vücut dili, işte jest, mimik veyahut da işte kültürel mesafe vesaire gibi bunları ölçen ve bunları anlamlandıran bir yığın şey girebilir işin içine. Ve dolayısıyla bu mentalizasyon dediğimiz şey, yani zihinle uğraşmak, zihinselleştirmek, zihni çözmek, herhangi bir başkasının zihnine empatik olarak bakmak bir biçimde vereceğiniz kararların enformasyon kalitesini veya enformasyon düzeyini yükselteceği için çok önemli bir süreçtir. Bir karar verme süreci. Şimdi demek ki bir şöyle gene bir hafif özet yapalım. Başka bir konuya geçeceğiz. İlk anlattığım Bayesian teorem, olasılıkların bilindiği matematik hesaplama. Karar verebilmek için. Aşı olacak mıyım, olmayacak mıyım? Bütün oranlar var. Bütün olasılıkların oransal güçleri, ağırlıkları var elimizde. Yoksa da bulabiliriz. Dolayısıyla da ona göre karar vereceğiz. O probabiliteye göre iyileşme veyahut da aşının koruma probabilitesine göre, olasılığına göre karar vereceğiz. Aşı olup olmamayı.
İkincisi oyun kuramıydı. Oyun kuramı işte ortalama bir duruma razı olmak. Rasyonel bir şey bu çünkü. Çok iyi bir durum biraz zor. Çok kötü de olmasın, ben ortalamaya razı olayım. Yani on yıl yatmayayım hapiste, bir yılda yatmam imkansız hemen hemen. Olmaz böyle şey. Dolayısıyla iki yıla, üç yıla, beş yıla razı olayım. Mesela bugün Amerikan filmlerine, o dedektif veya mahkeme filmlerine falan filan baktığınızda savcılar suçlularla bu tür pazarlıklar yapar, değil mi? Oyun kuramı gibi pazarlıklar yapar. İşte şunu itiraf edersen beş yıl düşürürüm cezanı bilmem ne falan filan diye e, bir takım pazarlıklar yapar. Bu pazarlıklar aslında zihni okumakla yapılabilecek pazarlıklar açısından daha önemlidir ama e, bir oyun kuramı gibi de sunulabilir aynı zamanda. E, Fakat oyun kuramında tabii bir başkasına bağımlı olarak olasılıkların bilinmediği bir durumda karar vermek söz konusudur. Bu da gerçek hayatta pek ortaya çıkmaz. Gerçek hayatta bir e, mahkum ikilemi yaşamazsınız. Hiç kimse yaşamaz. Hep tek başınadır veya karşı taraf vardır. Ya taraftır o bir grupta olsa ya da bir kişidir ya da bir durumdur. beş altı durumun bir arada olduğu olayların kompleks hali ya da karmaşık hali hep insan zihninde veya sosyal durumda teke indirme eğilimine sahiptir. Teke inme eğilimine sahiptir. Toplanma veyahut da bütünselleştirme eğilimine sahiptir. Çok birbirinden farklı şeyleri zaten aynı yere getirmezsiniz. Birbirine benzer şeyleri de bir tek olaymış gibi görürsünüz. Başka bir türlü çözümü olmaz. Çünkü hangi yaklaşımla yaklaşırsanız yaklaşın, bir yığın alternatif varsa, bir yığın olasılık, bir yığın değişken varsa bunları tek tek hesaplamak ve tek tek hesaplarının üzerinden karar vermek hemen hemen imkansızdır. Bunu hiç kimse yapamaz. Bunu büyük istihbarat örgütleri de yapamaz. Çünkü insan davranışı belirsizliği en fazla olan, entropisi en fazla olan fiziksel durumdur. Ve dolayısıyla da işte Bayezyen biçimde olasılıkların hesaplanması, oyun kuramında bir takım mantıksal analizler yaparak olasılığı bilinmeyen durumlarda başkası ne yapacak diye sorup bunun cevabını kendi kendimize vererek bir anlamda başkasının zihnini görmeden, başkasını anlamadan, başkasını bir şekilde bu işin içine dahil etmeden ama onun yaptığı davranışın o sizin vereceğiniz kararı etkileyeceğini düşünerek yapılan işlemdir. Bu işte dediğim gibi hakikaten bir oyun kuramıdır. Yani sosyal hayatta olmayacak bir şeydir. Ama üçüncüsü de zihinleri okumak, karşı zihni okumak, mentalizasyon dediğimiz şey. O da inançları, gözlenen davranışları ve söylemi, dili, kodlamayı anlayarak enformasyonlar çıkarmaktır. Enformasyonların sonunda bir yere gelinip karar verilecektir. Şimdi dolayısıyla yine geldik aynı soruya. Enformasyon önemli dedik karar vermek için. Peki bilgi ne işe yarıyor? Bir yığın şey biliyoruz çünkü. Bir yığın şey öğretiyorlar. Hatta diyorlar ki öğretirken bunları bilmezsen olmaz. Hayatı yaşayamazsın. Kararı veremezsin. Herhangi bir fizibilite yapamazsın. Bunları bileceksin. Bunlar bu işler için gerekli. Şimdi tabii burada bu eğitim sürecinde veya öğrenim sürecinde aldığımız bilgilerle, yani enformasyonları bilgi haline dönüştürmekle gündelik yaşantıda yaptığımız biraz farklı.